Yani kırk yılın makineyi bayramda geldi.
Ha buraya da şey yapmışlar, hayret bir şey ya.
Eyvah çok adi abi falan Türk uçak.
Yok yok, şey koymuşlar da.
Renkli film mi?
Evet.
Yakar adamı diye şey yapmış.
Ne ilgisi var ya?
Lütfen kımıldamayın. Fotoğraf çekmek için ayağa kalkan en son adam <laughs> aletin bozulmasına sebep oldu falan.
Lan çekil de eğilelim.
Onlar <laughs> Allah'tan görmüyorum ben ha.
<laughs>
<laughs> Şerefsizim. Eyvah eyvah sallanıyoruz biraz.
Sen
Ben yere
Şimdi beyler, hocam,
gelme.
bakmayayım abi.
hocam paniğe kapılınca sırayla çamarlıyoruz, tamam mı?
I am going to cinema falan.
<laughs> Çünkü belki şamarla beraber kendine gelmez hocam. <laughs> Hani şey,
Antalya'da
Yalnız ben...
şeyde vardı ya, Hatçat'ta vardı da kadın uçakta şey geçiriyor, kriz geçiriyor.
soğuk geliyor.
Herkes sıraya geçiriyor. <laughs>
Karşına gel.
Kadın ölüyor var abi falan diyorsun. Uçakta da böyle mi olacak acaba ya? Daha kötü olacak.
Daha beter olur.
Şey oluyor. O çok şey değil de şimdi yükseliyorsun normal, o zaman bir şey olmuyor da.
Hı-hı.
Gaz basıyor ya.
Biz de kayarak mı ineceğiz ya?
O şeyde e, aşağı <laughs> uçak aşağı doğru inmeye başlıyor, o zaman boşa atıyorlar herhalde, biraz böyle sallıyor işte.
Oğlum dedim soğuk. <laughs>
Değil mi?
Aha.
Aman Allah'ım falan.
İner, inerken boşalıyor. Ama şey var ya, kötü kötü pilotlar şeyle geliyor.
Süper ya.
Boşa almıyorlar.
Baksana şu, şuradan geçenler de var. Ye, yiyenler oradan geçiyor.
<laughs>
<laughs>
Niye gülüyorsun lan?
Sen yüzünün halini görmüyorsun.
Şerefsiz.
Çek çek hocam çek.
Oğlum benim gözüme çıkamayan aşağı bakamıyorum falan.
O da nedir lan?
Aa.
Şurası epey yüksek ya, orada nasıl geçeceğiz ya?
<laughs> Hocam senin arkanda yaslanma yeri yok ya falan.
<laughs>
Harbiden yüksekmiş ya. Ulan falan döküyor.
<laughs> Altında da açık olanı var bak. <laughs>
<laughs> Sen de oğlum bir şey koptu orada falan. <laughs> Kenan hocam sen de benden iyi değilsin bak söyleyeyim. Yani burada en cesaretliler listesinde ben dördüncü sıradayım tamam. yüz yirmi beş kişi olsaydı yüz yirmi beşinci sırada olurdum.
Hocam onlar kayıyor.
Sallanmaya başladı ya.
Siyaset yapmayın kendinize bakın diyormuşum herkes.
Çapalama.
<laughs> Gidiyoruz. Kars Bakkaliyesi diyor. Oraya not alsam mı hocam falan böyle
Aynen.
Ben, ben insan.
flash info. <laughs> Yaşarken ölen bir adam.
<laughs> Konuşuyor, susma daha virgül vermedi.
Türk Telekom falan. Lan şu dağın da üstüne çıktık Allah'ım. İniyor mu çıkıyor mu şu anda ya? Ben arkaya bakmıyorum ki.
Ne bileyim ya tabii. Bir iniyor bir çıkıyor.
Of aşağı süper.
<laughs> Hocam devamlı ağzını elinde. elinde.
<laughs>
Bana çeksene bir bak.
Hocam tabii hava atacak falan.
Şu şeyler gördüğünüz arkadaşlar e, palandöken.
Şimdi yüksekteyken yukarı bakmak iyi geliyormuş hocam. Aşağı değil de böyle falan hani daha böyle alçakta olduğunu zannettiriyorum.
Evet tabi. La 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 ne oluyor? <laughs>
Lan, lan öndekiler dur, öndekiler dur.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben şimdi benim az çok tanısaydın şeyde memleketteyken bir elma ağacına çıkıp pederle ikimizin mahsur kaldığından haberin olsa yükseklikten dolayı buraya çıkma cesaretini bile göstermem ve ayakta alkışlardın ama sen kalkmışsın.
Ya sen şimdi yalnız başına şey çıkamazsın tabii de şimdi.
Mümkün değil hocam, mümkün değil.
O bizden alıyor.
Yükseklik korkusu.
Biz olmasak var ya.
Şura, şurası hocam, şurası fena değil ya, yere yakın aslında inebilirsin
Hayır ben niye bayramdan inmedim biliyor musun? Onun da korkacağını düşünüyorum.
O indir elini aşağı.
öyle.
Bir türkü söyleyeyim ben.
Hocam, hocam.
Hani mezarlıktan geçerken korkuya şey yapayım.
<laughs> Hocam ben şeydeyken e, bir armut <laughs>
Kaçıncı
Direğe geldik mi söyle.
armut ağacına çıktım bir defa. Şimdi armutların iyisi de dalların ucunda olur ya.
He, oradan kütlenin gibi indin.
Şimdi gidiyorum.
Ben de oradan düştüm.
Yok bak şimdi.
Benim de bir aylık var.
Bak şimdi, <laughs> ben şimdi gittim şimdi tam armuda uzanıyorum. Ayağımdaki dal başladı çatırdamaya. Tamam lan dedim gidiyoruz. Bu arada elimdeki dala sıkıca tutundum.
O da çıtırdadı.
O da <laughs> bir, bir, bir dal şeyde elimde, bir dal ayağımın altında yere bir vurdum.
He, gövde böyle olunca tabii. Lan makineleri düşürürsün.
<laughs>
Takım halinde indin yani.
Nereden kayar? Bu aradan mı kayıyorlar aşağı?
Yok yok yukarıdan üstten geçiyorlar.
Arka bana.
Kayarak üstü.
Of iyi tırmanıyor ha.
Şunlar da şey herhalde.
Susma ya.
Abi video modunda çeksenize babama göstereyim de.
Gelirken gelirken
Çekiyorum ben zaten.
gel, gelirken gelirken şunlara binelim ya.
Vallahi yemin ediyorum. Ne o?
Açık olanlara değil mi?
Gölgelilere mi? <laughs>
<laughs> Şu şeyler var ya. Orada tek tek var ya.
Ama tövbeler olsun eğer ben yerden elli santim yüksekte binsen, binersem ya.
<laughs> Sen dayanamayıp
Evet.
Ama sen zayıf birden zayıfladın.
atlarsın.
Abi iki... Lan buradan git. <laughs> İki palandöken yapsam ben var ya iştah iştah. Yani gidince cağ üç yüz yirmi dokuz dolar üç yüz doksan Allah'ım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan yolda bitmek bilmiyor ya.
Bu kısa versiyonu yok muydu la böyle bir yedi yüz elli santim falan.
Aa bak snowboard yapıyor acaba.
Snowboard mu?
Hı hı.
Şeye mi girecek? Eğitici formatör mu?
Ulan o aşağı kadar öyle mi gidecek o?
Tabii.
Abi harbiden adamda büyük deli cesareti var ya. Oradan var ya. Şu adamda var var, şu kızda da var bak.
Ama yavaş git.
Oha oha harbiden oha yani. Ben dublajda bunları keseriz ya. Oha oha falan.
Yukarıdan kiralayalım öyle inelim aşağıya.
He?
Yukarıdan alalım bir tane snowboard öyle inelim aşağı.
<clears throat> Ha?
Taksi var mı orada yukarıda falan diyormuşum ben.
Oo daha çıkacağız.
Daha çok var. Uhu, bir dünyada bir bu kadar daha var.
Millet daha.
Soğuk nereden geliyor ya?
Yukarıdan havası açıkta havalandırması. <laughs>
Kapat orayı ya. Ceren yapmasın.
Elleme, hiçbir şey elleme. Ayarlarını, ayarlarını.
<laughs> Ay.
Default ayarlarıyla gidelim biz yine.
Metin, Metin Hoca'nın şeyi ateşini düşürsün.
<laughs>
<laughs> Belki sakinleşir.
Gerçekten evet. Ama şunu söyleyeyim. Dağlar dağlar beni de gören ağladı beni.
Ne Evet yavaş yavaş kaya kaya hızlanmadan. Abi gidersin ki birkaç saat aşağı. Ya benim de kayasım geldi ya.
Dağlar dağlar beni.
Kayalım mı Yunus, ne diyorsun? Ama kayak takım almadık.
Esas otel buradaymış değil mi? Ah siktir.
Abi ses nereden geliyor?
Hangi ses?
Adama bak ya şuradan aşağı.
Aa, üsttekiler niye kahverengi kar var orada?
Kar erimeye başladı.
Bir adamın biri.
Dağlar duman böyle, halim yaman böyle.
En üstten herhalde kayıyorlar.
Ben
Şuralardan bile kaymışlar ya.
onu yanlışlıkla araba çıkmaya uğraşmış orada.
Vallahi
Çıkar mı oradan araba işte?
ne yapayız? <laughs> Aşağı aşağı atma.
Aa geldik ya, şurada bir şey kalmadı. Üç direk sonra tamam.
kırk beş dakika daha var.
Aa gerçekten hocam üç direk var şurada.
Atmamış.
Hı?
Ve ben öyle yola metrekareye
Az şöyle şöyle kenar az, az kenara gel.
Dön bak da Allah Allah ya.
Direğe çarpacağız, az kenara gel.
<laughs>
ben gelince bir şey olmaz falan. <laughs> Falan.
Aa, aa gelen de ya, yakın geçiyor abi.
<laughs>
Hı.
Ben şimdi telefon bir bakalım neredeyim.
Hocam sen de
<laughs>
falan ki keleferikte çeksene şunu, telefonda konuşan ilk Trabzonlu olsun şeyde, Gümüşhane'den export içe aktarılmış falan.
Efendim?
Şu altında saydam yapacaklar
İyi de senden ne haber?
Vallahi altı saydam olsa süper olurdu değil mi?
süper olur.
Hayatı zaten olsa direkt ben size <laughs> bağırsak
<laughs> Sıçardı. <laughs> Kapkara olurdu.
He?
bağırsak şeyine gerek kalmazdı bir daha.
Evet, teleferikte yukarı çıkıyoruz.
Kahverengi kar dediğin şey.
Baksana güzelliğe.
Ya Orhan mı öbür?
Salla.
Orhan öbür.
Ulan Murat seni niye dinlemedim ben kardeşim?
Ha.
Lan hayvan adamlar geçiş efektini aldı.
Bir şirketle anlaşıyorsun, onu alıyorsun.
Kenar yumuşatma versenize lan orada.
Nick T R'den de alabilirsin.
He, yüz polarizasyon bulur.
Nick T R. Nick Nick N I C.
Ya boş ver niktir gitsin falan.
Niktir git.
Ya biz zaten zor durumdayız.
N, N I C T R.
Aman Allah.
Evet.
Of of Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Evet. Nick T R'den ya da şeyden alıyorsun. Bir şirketten alıyorsun. Onlara
Şirketten alsan yirmi beş milyon, nikten alsan beş milyon olsun.
<laughs> Dışarıdan dedi.
Kim çekti bunu falan?
Ha K on iki Map, ha Map K on iki T R'yi.
Durmadan mı iniyor la bu ince, duracağız mı orada?
Onu Milli Eğitim Bakanlığı ücretsiz veriyor.
He?
Aynı yukarı bindiğimiz gibi duracaktı.
Şeye giriyorsun, İşsiz şifresiyle beraber ee, şey var. Milli Eğitim Bakanlığı sayfasında yer var.
Binerken yavaşladı ya o ara.
Oradan girip alıyorsun.
İyi az kafanı iyi.
Ücretsiz.
Baksana bak girdiğimiz yere bak. Bak bak bak. Baksana girdiğimiz yere.
Evet.
E çıktığımız yere bak.
Tamam o o da o da
Dururken mi atlayacağız lan?
<laughs> Kapı açılsın şurada.
şeyde onda şey veriyor. Milli Eğitim Bakanlığı veriyor.
Ben burada kalıyorum abi. Helal et.
İşsiz bürosuna başvurun. İşsiz bürosuna.
Ce cebe şeye verirsiniz.
He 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 he. Ee, internetten de olur herhalde ama şeyden okulun